Merhaba arkadaşlar, Undisputed Oyunda ile birliktesiniz. Bugün Minecraft serimin devamı geliyor. İkinci bölüm. Hadi bakalım. Bugün tanıtım yapmıştım. Bu onun. Hmm. Bir dakika. Hadi. Tamam, geldim. Hmm. Tam ekran yaptım da. Ee, evim yoktu doğru. Kaç ağacım odun? Şu ağacı da toplayayım. Köy aramaya gideceğim. Hmm, köy aradığımda mutlu oluyor. Tam yine mal mal konuştum. Pardon. Hmm. Abone kasmışım. Güzel abone kasmışım. altı abone. Benim için büyük. Yani altı abone yani. Mutlu oldum. Şunu alayım mı? Alayım ya, ben hep fakirim nasılsa. Vay koyun. Geber. Tamamdır. Dur lan, ben oyunun sesini açmadım değil mi? Ee, İyi mi? Bence iyi. Lag oldu. Video otomatik kapanırsa demek ki web, şey webcam'le alakalı. Bandicam'in süresi dolmuştur yani. Video bitmiştir. Yemek. Hı, Hristiyan. Yani gerçekte olsa yemem. Yanlış anlamayın. Ee, abi bana buradan çöl. Oha. Oha. Cadı evi. Bay cadı. Öleceğim bence. Bu arada ölürsem devamı gelmeyecek. Bir dakika, hangi moddayım? Normal, tamam. Abi domuzlar amacı ne şimdi onların? Nasıl çıkmışlar oraya? Sizin zevk anlayışınıza sokuyorum ya. Zevk anlayışı. Türkçem çok iyi. Sana doğru söyledim sanırım. Doğru mu söyledim ya? Bence doğru söyledim. Kendimi suçluyorum hep. Ben niye varım ya? Bak aşağı düşer. Düşme. Oy. Lan. Oldu işte ya. Sokulum ya. O kadar fakirim ki yerde olan her şeyi alırım yani.
<clears throat> Abi, şimdi bunu oy, güzel yermiş buralar, beğendim. Cadıya hastayım. İyi beni cadı. Kılıçlar şey keseceğim. Crafting table. Bu evi sahipleneyim mi? Yani gerek yok ya, ben köy istiyorum. Domuz seni keseceğim lan. Hıyak. Geber. Totoş. Bak ne yapıyorsun sen burada lan? Oh. <clears throat> Ulan beleşe kazan bulduk ha. Lan. Yani devam ediyorum laptopta oynamaya. O yüzden kontroller benim için biraz zor. Kusura bakmayın. Abi düşünsene zombide, ay zombi ne alaka ya? Şey cadı evinde bir stack elmas, koruma dört, darbe beş, oy. Bu arada kendi intromu kendim yapacağım. Bazı özentiler gibi değilim. Ya özenti dedim, özenti diyorlar yani bazı bebeler. Sen şunu özeniyorsun falan diye. Ya onlar bebek yani. Şimdi ne yapacağım? Yüzeceğim. Bunlar gerizekalı lan. Kafalarını kayalara vurarak, şey kaya ne alaka, toprağa vurarak ölüyormuş. Aa bak şurada. Bak şunlar gerizekalılar, gerizekalılar. Ölmek istiyorlar, aptallar. Spastik özürlü. Ne dersen. Dur lan. Ben şeye gidecektim. Oho. Oy mantar. Mantar güveç yaparım ya. Güveci nasıl olduğunu bilmiyorum da olsun. Yemek. Domuz pirzolamız hazır. Abi bunların ses tellerine benim sokacağım ben. İşte o sesi nasıl çıkarıyorsunuz? Acımıyor mu hiç? Pislikler. Seni kesmeyeceğim sen. Kendi bokunu kendin ye. Pislik şeytan.
Lan Tom geri geri <laughs> aldım. Abi bir de o değil de şu YouTube'un görüntü iyileştirmesi var. Abi normalde bu çektiğim görüntüyü Bandicam'li kayıtında da bu şekilde gözüküyor. YouTube attığımda daha kötü şekilde gözüküyor. Onun için sırf bekletiyor beni. Sevmiyorum yani YouTube'un özelliğini. elli beş dakikanın olmasını bekliyorum. Bir de elli beş dakika okula at. Ya video atmak kolay bir şey değil. Zamanının olması gerek. Ve okullar açılacak. Ben de büyük ihtimalle videoları aza indireceğim yani. Günde bir video atarsam. İki günde bir video. Veyahut da üç günde bir. Üçün birini al falan. O ne lan? İki bacaklı mı lan? Değilmiş, tamam.
Ne yapıyor?
Minecraft oynuyordum. Benim özledim. İnek keseceğim. Deri alacağım. Sonra kendime zırh yapacağım deriyle. Lan. Lan. Her şey kare bak boynunda abla.
Hmm.
Güzel mi oyun?
Bilmem.
Merak etme, ders çalışıyorum. Diyemezsin zaten. Diyemezsin. Diyemezsin. Ben ders çalışıyorum çünkü. Ders çalışmak güzel bir şey. Allah Allah. Lan. Ablam geldi, çaktırma. Geliyorum. Arkadaşlar <laughs> odama ablam girdi. O yüzden hmm, çaktırmadım. O videoyu çektiğimi bilmiyor. Arkadaş mesaj attı. İnekleri topladım bu arada. Lan. Lan.
Lan bir çöle gelemedim. Minecraft, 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 Minecraft. Yo yeah, Minecraft, Minecraft, Minecraft. Yo yeah, Minecraft. Minecraft. Sesim çok güzel. <laughs> Beni o ses şeyden, Türkiye'den attılar. Abi YouTube çok kötü ya. Yani upload etme meselesi kötü. Birader on dakikalık videoyu bir saatte upload ediyorsun yani. Pardon, yirmi dakikada. E, bir saatlik videoyu da iki saatte. Ya Fraps'a çeksem daha uzun sürer. Fraps. Dur lan benim İnek. İnek. Şerefsiz iyi şey veriyor ama. İyi yemek şeyi veriyor çünkü. Şu anda ne yapacağım diyorsanız, şu anda köy arıyorum. Gerizekalı gibi ormanda arıyorum tabi. Bir çöle çıkamadım ki. Hiç çöl yok mu, çöl mü bu? Bakın bugün abdestliyim. Lan şaka yaptım. Oy, kandırdım. Ama baltam yok, zaman kaybetmeyeceğim hiç. Gireceğim. Oy. Oy oy oy. Seni yerler eki oy. Lan öküz ne yapıyorsun sen? Hıyar o. Lan. Hayır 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 hayır. Oh, adam Allah. Burada vücudun profesörü var. Sen kimi öldürüyorsun? Hıyar. Spa. Lan. Bir ok mu atıyor? Şurada ok var, niye alamıyorum ki? Saçma saçma. Ya bu saçma değil ne? Toprak yok. Demek ki bu. Dur lan, kıçıma batmış mı? <laughs> Biraz daha sağ batsa durum kötü.
Ya of, ben ne yapıyorum? Oy. Hmm. Ya arkadaşlar, bu videoda çok akıcı olmadım. Onun için özür diliyorum. Diğer bölümde bol bol maden arayacağım. Köyü bulma işini en sona saklayacağım. Çünkü yeterince yiyeceğim var diye düşünüyorum. Hmm. Ya öyle düşünüyorum işte. <laughs> Bereketli set çıktı. Mübarek. Ya onun için iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Önerilerinize her zaman açığım, önerilerinize. Görüşürüz.